Merhaba YouTube, ben BiRKAN Demir Çalışkan ve bugün bakım günü. Kime mi? İşte buna. Siyah buzdolabına bugün biraz bakım yaptıralım. Uzun yoldan gelmiştik. O zamandan beri böyle yatıyor zavallı. Ağaç düştü üstüne. Kuşlar kaka yaptı. Üstünde hala toprak var. Oo. Bir de ön takımdan ses geliyor. Bak üstüne ağaç bile düştü çocuğun. Bunlara bakalım ne yapacağımızı öğreneceğiz bugün. Hala yağmur yağıyor ağaçtan. Hadi gidelim. Yalnız bir arabanın içi bu kadar mı pis olur ya? Uzun yoldan geldiği o kadar belli ki, şuraya bak. Oha, bu ne? Arabasına hiç bakmayan insan modeli ya. Üf. Rezalet. Hadi kendine gelsin biraz. Oo. Ama benzine bak. Oo yeah. 118.342 kilometrede. Hadi bakalım. Ama sanayiye gitmenin bir numaralı kuralı para çekmektir. Çünkü neden? YouTube'dan kazandığım paralarla ne yapıyorum? Arabaya harcıyorum. Öyle bir şey yok tabii. O kadar YouTube'da para yok gençler. Hiç öyle heveslenmeyin yani. Jantlara gel. Bu tarafı daha pismiş arabanın ya, hale bak. Oho, bunlar bir de yıkanacak daha. İşimiz var. Bu arada ön takımdan nasıl sesler geliyor size bir duyurmak istiyorum ama bakalım olacak mı? Zaten debriyajından gelen ses. Orada bir kaçırma hali var. Şurada bir tümseyim vardı mesela. Şu kamyondan bir kurtulursam onu bir göstereceğim. Zaten şurada bile o ses geliyor. Bak nasıl bir boşluk var. Duyuyor musun? Bak. Araba resmen koa hastası gibi şu anda öyle ses çıkarıyor. <laughs> Abi yani İstanbul'un yolları bitiriyor arabayı, bitiriyor. Gel gel biraz daha hızlı gelmeyi düşünürsen yardımcı oluruz. Allah Allah, tipe bak. Ara sokakta 80'le geliyoruz. Gördüğünüz pek çok YouTuber'ın gittiği adres genellikle Maslak Sanayi oluyor. Ben nereye geliyorum? Tabii ki Bostancı Sanayi. <laughs> Çünkü biz Anadolu yakasının sakinleri olarak Bostancı Sanayi'yi tercih ediyoruz. Tabii başka sanayiler de var ama evime en yakın olan sanayi burası olduğu için. Bir de burada tabii Daihatsu'ya özel hizmet veren Yaşar Usta olduğu için buraya geliyorum. Şuradan dönelim. Bana soranlar oluyor Daihatsu'yu nereye getiriyorsun, ne yapıyorsun diye. Ben genellikle Bostancı Sanayi'deki Yaşar Usta'ya geliyorum. Şimdi oraya geldik zaten. Bakalım şuradan dönelim. Yaşar Usta'nın mekanına doğru. Kendisi Bostancı Sanayi'de. Girdiğin gibi sola sapıyorsun. 3. 4. sokağa geldiğin gibi en yukarı çıktığında işte burası. İşler.
Ne yapayım, ezeyim mi? Hoppa. İşte geldik. Hoppa. Evet, siyah buzdolabını getirdim Bostancı Sanayi'ye, Yaşar Usta'nın ellerine teslim ettim. Hemen lifte aldık. Ve şimdi ön tarafta bakacağız bakalım. Ön takımlardaki sıkıntılar neymiş? O şuraya bak. Örümcek bağlamış artık. Yağ kaçağımız var mı? Bu arada Daihatsu Cuore'nin altını merak eden varsa şöyle göstereyim. Bak. Motor. Motor şurada. Şanzıman burada. Bak şurada bir koruyucu kol var. Alttan korusun diye. Sonra burada egzozumuz geliyor. Egzozumuz gayet yeni zaten. Yine kaynak yaptırmıştım. Burada benzin hortumları gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor ve bitiyor. Bu kadar. Araba bu kadar. <laughs> Arka tarafın altı da böyle boş. Arkada tambur frenler var. Kampana da denir. Burada gördüğün sabit bir U tipi arka aksımız var. Burada körüklerde yırtılma var tabii. Bunlara zamanla bakacağız. Aa, şurada ne var? Benzin sızıntısı mı var şurada ya? Aa, bunlara bir bakalım neler oluyor. Bak burada Japonca yazıyor. <laughs> Doğal olarak Japon arabası olunca. Şimdi ön takım ne kadar gevşek ona bakıyor Yaşar Usta. Bakalım bugün bize bir yara açacak mı bu durumlar? Abi şu düğün işlerinden bir vazgeçsek mi acaba? Baksana bütün apartman kalktı ayağa. Abi siz evleniyorsunuz diye biz bunu bu kadar duymak zorunda mıyız ya? Bunu bir kessek olmaz mı ya? Bu kadar mı heyecanlanıyorsunuz evleneceksiniz diye? Hayırlısı olsun, amortisörümüz patlamış. Her tarafın yağ alma sebebi de bu zaten. Allah aşkına şu davulu kesin abi. O iki tane amortisör diğer tarafta mı öyle?
Yani sol daha bariz ama çift değişmesi lazım.
E tabii canım, tek değişmez ya. Eyvah. Güzel masraf.
Şasisteki düşme sesi.
O bundan değil mi? Ben buraya bakmadım tabii hiç. Böyle kaldırmadan da göremezdik herhalde değil mi böyle? Ya yağını gördük de şunları gördük de.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şunları göremezdik yani.
Aynen. Bunlar toz lastiği bunlar zaten.
Aha. Ondan bir şey olmaz. Peki sence böyle muayeneden geçer mi?
Muayeneyi etkilemez.
Aha. Hayır, çünkü
Yani muayene çünkü şu boşluk falan olmadıktan sonra sıkıntı yaratmaz.
boşluğumuz var mı şu an sence?
Yani yok.
Yok.
Sağ tarafta biraz sanki var gibi.
Evet, bakayım abi oraya da.
Baksana yukarıdan da oynuyor.
Bak burası kuru, görüyor musun?
Tamam. Evet.
Bu kuru yağ.
Evet.
Öbürü yağ kaçırıyor. Patlamış öbürü.
O diğeri patlamış zaten. Ama şey, yukarıdan da oynaması normal midir?
O normal. O boşta olduğu için o normal.
Ha. Tamam.
Takıldan oynuyor.
Yani kuleden itibaren oynaması.
Aynen.
Burada Bridgestone muymuş bu? Ha, lastikler Bridgestone. Şeyler, kauçuklar. Şunlar şunlar.
Hı.
Ha.
Ha, bunlar toz lastik.
Ama Bridgestone logosu var üstünde.
Ha.
Aa, Bridgestone'muş bayağı. Vay be. Adam onu da mı yapıyormuş? Abiler. Motor yağı, yağ filtresi ve bujiler değişti. Evet, arabanın işi bitti gibi. Yaşar Usta'nın ellerine sağlık. Neler yapmış? Yağ, yağ filtresi, hava filtresi ve bujiler bugün değişmiş. Zaten şu temizlik işlerine de gireceğiz bir ara. Bak burada doğal hayat devam ediyor. Bugünlük böyle. Yalnız tabii beni üzen kısmı amortisörlerden bir tanesi patlamış. O biraz galiba beni üzecek ama onu da ilk fırsatta yaptıracağım. Bostancı Sanayi'de bugün arabaya şimdilik bakımlar bu kadar. Şimdi gidip egzoz emisyon için pul alayım. Evet. Bugün çok güzel muhabbet oldu burada. Hem arabanın bakımını yaptırdım hem de çok güzel yeni insanlarla tanıştım. Birkaç tane Ford var. Umarım sahibinden izin alırız da o Ford'ları çekeriz. Burada inanılmaz Ford'lar var. Daha 11.000 kilometrede bir Ford buldum. İlk fırsatta çekmek istiyorum. Yücel Bey kolay gelsin. Görüşürüz. Şimdi gidip arabanın egzoz muayenesini bir yaptıralım bakalım. Bostancı Sanayi'deki fix yerimizde. Bugüne kadar kaç kere gittim oraya bilmiyorum. Gençler hadi bir yol verin bakalım gençler. Açılın, YouTuber geldi. Bostancı Sanayi'yi kalkındırmak için buradayız. Hop, oraya kafayı sokmasan daha güzel olurdu ama soktun, ne yapacağız? Evet abi, herkes kafasını sokarsa ne yaparız burada? Olmaz bu iş. Ama sanayinin olayı da genellikle her yere kafa sokmak üzerine kurulur. Değil mi? Sanayide genellikle orman kanunları işler. Bir tık kaysan hocam, ben şuradan gideceğim ama olmuyor mu o işler? Peki. Ah, sonunda kurtardım kendimi. Bu hayattan kurtardım kendimi. Bak bu yıkamacı da iyidir ha gençler, tavsiye ederim. Bak şurada. Hop. O kadetin güzelliğine bak. Aa bu ne? MG. Aa. Nereden buldun baba bu arabayı? Gürcistan mı? Ha, ha güzelmiş. MG. Yok tabii. Nerede olsun? MG'nin kim parçasını kaybetmiş de biz bulalım. Şunumuzu yaptıralım.
Egzoz emisyonumuzu da hallettik. Pulumuzu aldık. Pulda zaten sistem değişmiş. Artık arabanın fotoğrafını da çekiyorlar. Plakasını da yazıp E-Devlet'e artık direkt işleniyormuş. O kırmızı kartı da artık atabilirsiniz dediler. Böyle durumlar varmış. Benim en son egzoz emisyonu yaptırdığımdan beri olan değişikliklerden bir tanesi de buydu. Şimdi gideyim bir kaportacımı göreyim. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oha, çamur görünümlü araba yapmış herif. Çok güzel. Çoğunuzun sorduğu sorulardan bir tanesi bu arabanın yedek parçaları bulunuyor mu, fiyatları nasıl diye. Bugün değişenleri söyleyeyim ben size. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi ve bujiler değişti. Bu işlem karşılığında yani işçilik dahil böyle 390 lira, hani 350 lira gibi bir para alındı. Bunun haricinde 65 lira da emisyona verdik. Emisyon zaten standart biliyorsunuz. Nerede egzoz emisyonu yaptırırsanız yaptırın aynı parayı biliyorsunuz. Bugün yani nereden baksan 400-450 kağıtlık olacağız belli yani. Çünkü daha Maslak'a da gideceğim. Bostancı Sanayi'de böyle takılıyorum. Bu arada tabii amortisörle ilgili fiyat aldık. Orijinal amortisörler 570 lira civarında bir fiyatı var. Yan sanayisini bulduk. Yine Japon marka bir yan sanayi var. Onlar da 350 lira civarında. Yani biraz masraflı. Dolayısıyla belki yaptırabilirim. Yaptırmak taraftar da değilim. Çünkü orijinal kullanmak istiyorum amortisörde ama bu hayat pahalılığında göreceğiz bakalım nasıl bir şey olacak. Arabayı zaten fazla kullanmıyorum ama amortisörü de bu şekilde kullanmak istemiyorum. Abi şu Toyota çok iyi değil miymiş ya? Müthiş. Bir kez daha cumartesi trafiğinin manyaklığını burada görelim. <laughs> Arabadaki en güzel şey şu anda benzinin bu kadar dolu olması. <laughs> Benzinim var. Zenginim. Çünkü neden? 4'te 3 depo benzinim var. Burada bir şey diyeceğim. Araba gerçekten pis ya. Ben bir yıkamacıma gideyim de orada biraz şu arabaya ilgi göstereyim ya. Koltuk kutuları var ya. Bu ne pislik abi. Bu ne pislik. Bu nedir ya? Chrysler ES'nin güzelliğine bak. Jeton. Böyle arabaları gördükçe mutlu oluyorum. Gel gidelim yıkamacıya. 3D oto yıkama. Bostancı'da. Bakalım nasıl kalabalık. Ohoy. Fena değil. Şuraya gireyim. Bakayım. Oo. Allah. Burası çok pis ya. Kapa kapa boş ver.
Şuraları bir temizleyelim değil mi? Hoppa. Ya bu ses ne? Ne zamandan beri bekliyor böyle. Kullanmıyorum için ilgilenmiyorum. Evet, aynen öyle. Zaten başka bir yerde yıkanmıyor. Bunlar hep sıkıntı. Kuş pisliğinden ne hale gelmiş? Bakar mısınız? Bu kuş pisliğinin saçmalıkları, bunları çözmem lazım. Sandalye abi. Oh. Gel abi. Sandalye. Hoppa, sonunda tertemiz oldu işi. Bak. Koltuklar moltuklar kendine geldi. İçi falan o. Şimdi bir üstünden bir cila atarız. Sonra şu emniyet kemerlerini bir V'de kırplarım biraz da. Kendine gelir. Değil mi? Başlığa bak ha sonunda. <laughs> Boy uzun ya. Ha. Hı. Oh. Kaput şimdi havaladıktan sonra misler gibi oldu bak. Evet, gidelim biraz cila yapalım. Hoppa.